Seyirciler, Şehir Ekranı'ndan hepinize sevgiler, saygılar, selamlar. Misafirimiz Tahsin Görgün. İslam düşünce tarihi üzerine çalışmalarıyla öne çıkan fakat hemen hemen pek çok konuda tarih, kültür, düşünce hayatı, bilim tarihi ve benzeri alanlarda kalem oynatan, söz söyleyen, yaşadığımız zamanın problemlerini tespit etmeye çalışan, geçmiş zamanın birikimini ve özgünlüğünü ortaya koymaya çalışan ve bütün bunlarla birlikte bir de gelecek tasavvuru oluşturmaya çalışan bir gayretin, bir kalemin, bir kelamın ve görüşün sahibi Tahsin Görgün hocamız bizlerle birlikte. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Afiyettesiniz inşallah.
Şükürler olsun.
Değerli seyircilerimiz, Tahsin Görgün hocamızla bir seri içerisinde düşünceyi merkeze alan sohbetlerimizle başlayacağız ve devam edeceğiz. Önce tabii düşünce nedir, bilim nedir, bilim ve düşüncenin bir devlet ve millet hayatındaki rolü, yeri nedir sorularına cevap arayacağız. Öncelikle bu elimde iki kitabı var hocanın. Osmanlı Düşüncesi gördüğünüz gibi ve yine Türkiye'de İslami Düşünce Geleneği. Bu kitabın kapağını da çok seviyorum. Hocamın güzel bir kara kalem tablosunu da koymuşlar. Bu iki kitap sohbetimizin başlangıcını oluşturacak. Ama bu masamızın üzerinde hocamızın, Tahsin Bey'in başka kitapları da var. Zaman içerisinde onlardan da söz edeceğiz. Buradaki konuşmanın iz düşümünü sürmek isteyenler, buradaki konuşmanın, sohbetin daha geniş açılımını bulmak isteyenler için de bu kitaplar bir rehber vazifesi görecek. Şimdi Tahsin Hocam, Şehir Ekranı aslında bir belediyenin, Esenler Belediyesi'nin oluşturduğu ama Esenler'den Türkiye'ye ve dünyaya kültür, sanat, edebiyat adına, düşünce hayatı adına bir birikimi sunma gayretinde olan bir ekran.
Sizin hep vurguladığınız bir husus var. Diyorsunuz ki düşünce ve bilim aslında bir devletin ve milletin temel varlık sebebidir. Ya da bir devleti ve milleti var eden temel unsurdur diyorsunuz. O zaman düşünce nedir? Bilim nedir? Bu alanlarda özgünlüğü olmayan veya bir birikim ortaya koyamayan devletleri yok mu sayacağız?
Düşünce ve bilim olmadığı vakit makul bir şekilde bir toplum varlığını sürdüremez. Yani bu nokta önemli. İkinci olarak tabii düşünce dediğimizde, bilim dediğimizde de onu tek düze bir şey olarak da görmemek lazım. Bu çok yönlü değil.
2 artı 2 değil yani.
Çok yönlü, çok katmanlı bir varoluş formundan bahsediyoruz. Eğer herhangi bir toplumun düşünce de belirli bir form düşünceye sahip olup onu dile getirip kayıt etmemişse o toplum belki, yani o düşünceyi düşünce sahibi olarak belki belirli bir gelenek sahibi olarak varlığını bir yere kadar sürdürebilir ama daha sonraki toplumlara kendi varlığıyla alakalı herhangi bir eser bırakmış sayılmaz. Dolayısıyla bir gün yok olduğunda, yok olmasıyla birlikte, yani bir yok olmasının çok çeşitli sebepleri olabilir. Bir istilaya maruz kaldığında, bir tabii bir afetle karşılaştığında mesela, eğer o toplum dağılırsa o zaman o toplumun varlığıyla alakalı hiçbir iz kalmaz. Artık tarihte öyle bir toplumun varlığından bahsetmek anlamlı olmaz. Ama bunun ne olduğunu daha net görmek için düşüncenin ve bilimin ne olduğunu biraz daha yakından konuşmak lazım. Ben kendi adıma düşünce dediğimde Türkçe'de kullanıldığı haliyle üç ayrı şeyi birlikte düşünürüm. Onlardan birisi işte düşünüyorum, düşündüm dediğimizde ilk aklımıza gelen hatırlamak. Yani düşünmek hatırlamaktır aslında. Hani birisine dediğinizde dün seni düşündüm dediğinde yani sen aklıma geldin, hatırladım demiş oluruz. Aslında insanlar düşünürken bir şeyleri hatırlarlar, tezekkür ederler zaten. Ve zikir de onun bir formu zaten.
Aynı şekilde toplumlarda, toplumların düşüncesinden bahsettiğimizde toplumların hatırladığı şeyler vardır. Bunlar düşüncenin çok önemli bir parçasıdır. İkinci bir mertebesi daha vardır düşüncenin. O da şeyler ve hadiseler arasında irtibatlar kurmak. Ve bu irtibatlar daha çok şeyler, nedensellik, illiyet ilişkisi kurarak, sebep sonuç ilişkisi içerisinde şeyler ve hadiseler arasında irtibat kurmak.
Sebep sonuç.
Bu şeyler ve hadiseler arasında irtibat kurmak da düşüncenin yine farklı bir seviyesi, formu. Dolayısıyla biz düşünceden bahsettiğimizde o zaman sebep sonuç ilişkisi içerisinde hadiseleri ve şeyleri değerlendirmek diye kastederiz. İşte mesela birisi diyelim bir konuda bir karar verdiğinde, işte bir meslek seçiminde, işte bir öğrenci mesela üniversitede bölüm seçerken işte ben şu bölümü seçtim dediğinde annesi veya babası ona evladım iyice düşündün mü diye sorduğunda o artık bir hatırlamanın ötesinde bu ne getirecek, ne götürecek, bu yola girdiğinde bunun sana getireceği, senden alacağı ne var ne yok, bunlarla alakalı o nedensellik, sebep sonuç ilişkisi içerisinde o analizi yaptın mı anlamında bir soru sormuş olur. Bu da aslında toplumlar da yine benzer bir şekilde şeyler ve hadiseler arasında irtibatlar kurarak varlığını sürdürür. Dolayısıyla o düşüncenin ikinci aşaması da o yönden çok önemlidir. Ama bir de düşüncenin üçüncü bir manası vardır. O üçüncü manası daha aslidir. Bu asli mana biraz insanların tam da böyle varoluşla alakalı kaygıları denk düşer tam. Yani bu ne demek? İşte mesela birisini gördüğünüzde eğer o kara kara düşünüyorsa o zaman işte kaygılı bir hali vardır. O kaygılı hale de biz düşünce diyoruz. İşte o tam düşünce dediğimiz şeyin en önemli ayırt edici özelliği de o asli düşüncenin. Eğer bir insanın hatırladıkları ve sebep sonuç ilişkisi içerisinde kurduğu bağlar, onun karşı karşıya kaldığı sorunu çözemiyorsa onun hali işte kaygılıdır. O kaygılıdır. İşte o kaygılı olma hali asli düşüncedir. Ve bu esas varoluş kaygısı dediğimiz şey de budur. Varoluş kaygısı hem fert hem toplum için geçerli. Fert söz konusu olduğunda işte nereden geldim, nereye gidiyorum, nasıl bir hayat yaşamalıyım, varlığımın bir manası var mı, varlığımın bir gayesi var mı gibi sorularda esas itibariyle asli düşünce kendi varlığını bu sorular içinde bulur. Ve bu şey aynı şekilde hem fert için geçerli ama aynı şekilde bir toplum içinde. Şimdi bir toplum eğer kendi varlığının bir sebebi olduğunu, O toplumun varlığının bir gayesi olduğunu, diğer taraftan kendi varlık düzenini, varoluş düzenini nasıl sürdüreceğiyle alakalı soruları sorup bunun etrafında bir faaliyet organize edemiyorsa o zaman sebep sonuç ilişkileri kurarak hadiseleri ve şeyleri irtibatlandıramaz. Bunun ötesinde daha ileri, yani bir üst ilk aşama anlamında hatırlaması gereken şeyler neler, unutması gereken şeyler neler, neyi hangi cihetten nasıl hatırlayıp anlatacak, onları da değerlendiremez.
Ama bu söyledikleriniz aslında biraz düşünce deyince bizim bugün kastı A, B, C'si gibi.
Tabii. Tabii, aynen.
İlk adım, ilkokulu gibi veya okul öncesi hazırlık gibi.
Tabii. İşte yani biz şimdi Osmanlı düşüncesi dediğimizde, İslam düşüncesi dediğimizde, Batı düşüncesi dediğimizde o zaman bu soruları soracağız. Diyeceğiz ki işte diyelim Müslümanlar, Türkler neyi hatırlıyor? Şeyler ve hadiseler arasında nasıl irtibatlar kuruyor? Diğer taraftan da bunların asli kaygıları neler?
Bu da bugünkü konuştuğumuz anlamda geniş varlık sebebini veya onun arka planını ortaya koyan unsurlar.
Şöyle söyleyeyim, bir tasrih burada daha önemli. İşte ilk manasıyla düşüncenin tahakkuk ettiği alana tarih diyoruz. Milletin hayatı tabii.
Geçmişe ait.
İkinci manasıyla düşünce bilime denk düşüyor. Üçüncü manasıyla düşünce felsefe veya işte akide, artık kelam ne derseniz tam da o ona denk düşüyor.
Medeniyetin dahil olduğu halkaya göre mesela Müslümanlar için itikat bir veya kelam.
Tabii. O asli kaygıyı orada biz onun cevabını orada buluyoruz mesela.
Orada onu görüyoruz. Ama bugün daha çok düşünce deyince bu felsefi biraz da havalı olduğundan mı bilmiyorum, daha çok felsefenin konusu gibi algılanıyor.
Ama işte felsefenin de iddiası zaten bu ya. Felsefe de insanın asli sorularına cevap arama alanı olarak kendisini meşrulaştırıyor.
Şimdi başlarken dedik ki düşünce ve bilim bir toplumun temel varlık sebebi veya bir toplumu var kılan temel iki değer dedik. Düşünceye bir açıklık kazandırdınız. En azından seyircilerimizin meseleye bakarken üç ana başlık altında bakmaları gerektiğini özetle ortaya koydunuz. Bunun bilimi bir kelimeye geçtik. Bilimi de biraz açabilir miyiz?
Tabii. İşte bilim dediğimizde çok şeydir, açık bir cevabı vardır.
Çünkü teknik bir konu hep akla geliyor bilim deyince.
De doğru ama tam o doğru değil. Bilim aslında bir toplumun varlığını sürdürürken bulduğu, yani karşı karşıya kaldığı sorunları çözmek için geliştirdiği makul yollar.
Hepsi.
Tabii.
Yani nedir? İşte tabiatla ilişkinizde karşı karşıya kaldığınız sorunlar var. Onu çözmek için makul yollar geliştiriyorsunuz. Yani yöntemli bir şekilde tabiatı inceliyorsunuz.
Veya varlığınızı devamı zaruri kılan hallere karşı çözüm üretmek.
İşte mesela toplumsal hayat yaşıyorsunuz. Toplumsal hayatı yaşarken orada sorunlar ortaya çıkıyor. Toplumsal sorunları çözmek için makul yollar geliştiriyorsunuz.
Veya düşmanlarınıza karşı kendinizi korumak için.
Düşmanlarınıza karşı kendinizi korumak için makul yollar <laughs> geliştiriyorsunuz.
Bu üçüncüyü özellikle şunun için söyledim. Hani bilim deyince bütün teknolojiye indirgenen bir algı var.
O da ilim tabii. Hayır, hayır.
Bir dar kalıp.
Teknolojide bunun bir cüzü, alt başlığı tabii ki.
Alt başlığı. Ama şimdi konuşurken şu geldi aklıma. Benim gençliğimde aslında biz kullandığımız kavram daha çok ilimdi.
İlimle bilim arasında ben kesinlikle hiçbir fark görmüyorum. Eş anlamlı.
Bugün bu bilime evrildi.
Evet, yani hiçbir fark yok.
Bir ara tartışıldı ilim mi bilim mi diye.
Yani hiç tartışmaya gerek yok yani.
Bu bir kavramsallaştırma ve döneme zamana göre değişiyor.
Tabii ki. Tabii ki. O bir şeydir. Yani isimlendirmeler üzerinde çok fazla durmaya gerek yok. Yani çok rahat bir şekilde fıkıh bilimi de diyoruz, fıkıh ilmi de diyoruz, hadis bilimi de diyoruz, hadis ilmi de diyoruz, hukuk bilimi de diyoruz, hukuk ilmi de diyoruz. Yani biri diğerinin yerine rahat kullanılabilir. Ama birileri tutup hassasiyet gösterip şöyle bir şeyde ayrım yapmaya çalışabilir. Diyebilir ki işte ben bilimi işte İngilizce'deki science karşılığı olarak kullanacağım ve bu sadece tabii ilimler ve matematik alanı için geçerli olacak. Onun dışındaki alanlar için de ilim diyeceğim falan diye ayrımlar yapabilir. Bunu kendince gerekçelendirirse kullanabilir. Yani onun bir mahsuru yok.
Şöyle diyenler de var. Peki o kaygıyı nasıl değerlendireceğiz? İlmi bir ilim kelimesini kullanırken mensup olduğu medeniyet halkasının, değerler halkasının, kültür havzasının bir kavramsal hakikatini, kavram sürekliliğini sağlamak adına bu bizde ilim olarak tasnif edilmiştir ve bunu kullanmak bu medeniyet halkasındaki sürekliliği sağlar. Bunu yerine bilimi kullanmak bir anlamda bir dönüşüm veya kendi düşünce geleneğinden kopmak gibi algılayanlar da var.
Ha doğrudur. Bu kaygıya iştirak etmek, tabii ki bu kaygıya iştirak ediyorum ama netice itibariyle ben şunu savunmuyorum.
Yoğun bir tartışıldı bu bir zamanlar.
İşte ya bilimi kullanacaksın ya ilmi kullanacaksın. Onu savunmuyorum. Bilimi de kullanalım, ilmi de kullanalım. İkisini yerine göre birbirinin yerine de kullanabiliriz. Yani benim açımdan yani bu konuyu çok fazla bu manada dallandırıp budaklandırmaya gerek yok. Eğer biz bilim dediğimizde hem hadisi hem fıkhı, hem sarfı nahivi, hem fiziği, hem kimyayı, hem biyolojiyi, hem Aristoteles'in bilim, yani bütün o tabiatla alakalı söylemlerini ama aynı şekilde işte ahlakla alakalı söylemlerini de isimlendiriyorsak şayet, aynı şekilde Çin'de, Hint'te bulunan o Çin ve Hint medeniyetinin kendi meselelerini çözmek için geliştirdiği makul yolları da bilim veya artık ilim olarak isimlendiriyorsak şayet, yani o zaman tutup bilim mi ilim mi diye bir ayrım yapmaya gerek yok. Şöyle söyleyeyim. Bizde böyle bir hassasiyetin oluşması gayet anlaşılır bir şey. Ben ona bir şey demiyorum da. Çünkü birileri tutup, tabii şöyle söyleyeyim.
Ama eski canlılığı yok bugün tabii o tartışmaların.
Bunu işte bir dönemde işte bilimi biz modern batıdan üstleneceğimiz şeyler için kullanıyoruz. Bizim İslam medeniyetine ait olan birikimi de ilim olarak isimlendiriyoruz ve onu kenarda tutacağız diyen bir tavır vardı. Yani dolayısıyla mesela rahmetli Adnan Adıvar'ın şeyini, Osmanlı Türklerinde İlim kitabını sonraki baskılarında Osmanlı Türklerinde Bilim diye yeniden isimlendirdiler mesela. Orada bu ayrımın ve belki bir ayrımcılığın bir örneğini gördük. Ama biz bugün yani Türkiye'de bulunduğumuz hal itibariyle hem Doğu'nun hem Batı'nın hem Kuzey'in hem Güney'in bütün birikimini içinde taşıyan bir milletiz.
Evet, kültürel hafıza olarak öyle.
Tabii.
Coğrafi hafıza olarak öyle daha doğrusu.
Tabii. Dolayısıyla biz şimdi tutup efendim bu doğulu bu batılı falan diyemeyiz. Biz ta zamanında Müslümanların yaptığı gibi bütün insanlığın birikimini İslam Müslüman olarak bütün insanlığın birikimini onu istifade edilecek şekilde insanlığın hizmetine sunmayı bir gaye olarak görebiliriz yani.
İlk sorumlu hareketle bir soru soracağım. Bu bölümün son değerlendirmesi anlamında Tahsin Hocam. Hani dedik ya aslında milletlerin varlığı, kalıcılığı, etkisi siyasi ömürlerle sınırlı değildir. Tam tersine fikir anlamında, düşünce anlamında, hayata tesir bakımından sonraki nesillere, devletlere, toplumlara da etkisiyle de bağlantılıdır. Bu anlamda Roma medeniyeti mesela hala canlılığını sürdüren bir medeniyet olduğunu düşünüyorum veya Yunan düşüncesi ve benzeri gibi. Sizin zaviyenizden baktığımızda, dünyada özellikle düşünce eksenli olarak baktığımızda bugün de varlığını etkin olarak sürdüren düşünce ekolleri veya düşüncesiyle öne çıkan fikri boyutuyla, zenginliğiyle öne çıkan devletler hangileri?
Şimdi tabii devlet özelinde tabii bir sürü devlet söylenebilir.
Veya toplum diyelim istersen.
Ama tabii şeye baktığımızda burada bu düşüncenin üç ayrı mertebesini dikkate aldığımızda hem hatırlama hem irtibatlandırma hem kaygı anlamıyla bu noktadan baktığımızda tabii ki Batı kültürü, düşüncesi hala canlılığını sürdürüyor.
Ya belli başlıları.
Fakat büyük bir çıkmaz içerisinde. Diyelim Çin havzasına gidiyoruz.
Ama bugünkü Batı düşüncesi değil. Yani tarihi mirası devralarak gelen Batı düşüncesi değil mi bu sözünü ettiğiniz?
Hem o ama aynı zamanda da yani şu anda da baktığımız vakit işte çok çeşitli alanlarda bir sürü çalışmalar yapıyorlar. Yani
Ha tabii güncelliği devam ediyor.
tabii güncelliği devam ediyor. Benzer bir şekilde diyelim Çin tarafına gidiyoruz. Çin mesela Konfüçyanizmi ihya etmek için inanılmaz bir gayret gösteriyor. İşte Hint dünyasına gidiyoruz. İşte Hinduizmi, Budizmi canlı tutmak için, ihya etmek için çok önemli gayretler var. Aynı şekilde İslam dünyasına baktığımızda İslam dünyası da hem hatırlama açısından hem irtibatlandırma açısından hem de Müslüman olarak, ümmet olarak varlığıyla alakalı temel kaygılarını belki yoğunluğunu belli ölçüde azaltmış gibi görsek de biz parçası olduğumuz için aslında dışarıdan bakanlar açısından hiç de öyle olmayan, çok bir varoluş kaygısı yaşayan bir ümmetiz. Dolayısıyla yani o düşünce bağlamında kesinlikle.
Belki de tarihinde karşılaşmadığı kadar varlık mücadelesi veren veya vermesi gereken bir dönem.
Evet, yani öyle bir noktada bunu dikkate aldığımız vakit aslında çok farklı, yani dikkatlice bakıldığında insanlık aslında bir anlamda o farklı mertebelerde o düşünce, yani farklı kültürler, farklı toplumlar, farklı din mensupları o düşünce canlılığını belli ölçüde muhafaza ediyor. Bu konuda imkanlarını henüz keşfetme ve inkişaf ettirme konusunda biraz eksik kalmış olan ümmet İslam ümmeti. Onu da söylememiz lazım.
Bir sonraki bölümde isterseniz buradan başlayalım. Yani Müslümanların tarihteki düşünce hayatı, özgünlüğü ve bunun gelişimini konuşalım. İlerleyen bölümlerde yarın ne olacak sorusuna cevap arayalım. Efendim bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.